Yeni bir hikayemiz var. Hikayemizin sahibinin ismi Ela. Ela olsun adı daha doğrusu. Başlıyorum. Merhaba Lavinia. Ben şu an 18 yaşındayım. Ben ve benim büyüğüm olan ablamı küçükken annemiz bizi terk edip gitmiş. Babam uyuşturucu bağımlısı. Biz babaannem ve dedemizle büyüdük. Onlar da yaklaşık olarak 3-4 yıl önce vefat ettiler. Sonra bizi evlendirmeye çalıştılar. Ondan sonra biz annemizi bulduk ablamla. Ve annemin yanına gittik. Annem normal bir anne gibi değildi. Biz sürekli annemizden dayak yiyorduk. Ve annemiz ikinci evliliğini yapmıştı. Annemin ikinci evliliğindeki adam annemizi satıyordu. Annem bu halinden çok memnundu ve bir gün annem ve eşi bize sarkıntılık yapmak istedi ve biz buna izin vermedik. Ve çok kısa bir süre içerisinde annemizi terk edip amcam ve halamların yanına geldik. Ve annemin hala bizim peşimize gelmediğini yerde ikinci eşinin yanında duruyor. Ve bizi reddetti. Benim sana yazma sebebim konuşabileceğim kimsem yok. Etrafımda sana derdimi anlatabileceğimi düşündüm. İyi ki varsın. Hep zaten anne ve babadan açılıyor. Bunları çok iyi biliyorsunuz. Her zaman başta da söylediğim gibi eğer bir çocuk dünyaya getiriyorsan, o çocuğa bir gelecek sağlayamayacaksan, o çocuklara bir gelecek sağlayamayacaksan dünyaya getirme. Anne olmak, baba olmak illa sadece bir kan bağına bakmıyor. Kan bağı olmadan da anne baba olmak isteyen halan ve amcan umarım ki sizlere çok güzel bir şekilde bakmıştır diye düşünüyorum. Ve şunu da unutma güzelim. Asla yolundan şaşma. Sen çok güçlü ve başarılı bir kızsın. Anlattık. Birazcık da konuştuk Ela'yla. Çok tatlı bir kız. Umarım iyi yerlere gelirsin. Ablan seni bırakmadığı için de çok şanslısın. Aile demek illa anne ve babadan oluşmuyor. Dediğim gibi ablan da sana bir aile olmaya çalışmış. Halan ve amcan da sana bir aile olmaya çalışmış. Çocuklarınıza lütfen bir şeyleri öğretirken en başta iyi bir anne baba nasıl olunur?